Herkese selam arkadaşlar. Ben Eyüp. Bugün arkadaşlar seksen Robux alacağız arkadaşlar sizinle. Hemen Robux yerine giriyorum. Arkadaşlar ben kırk Robux almıştım biliyorsunuz. Ee, önceden. Şimdi yeni bir bakiye daha aldım. elli liralık. Tekrardan elli lira aldım. Benim on beş lira bakiyem vardı. Birazcık daha harcamıştım. on beş lira bakiyem kalmıştı. elli liralık koddan yine aldım. altmış beş lira bakiyem oldu. Hemen seksen Robux'umu alacağım arkadaşlar. Gidiyoruz. Abi çok heyecanlıyım. yirmi iki lira vereceğim arkadaşlar. Amerika'da doksan dokuz dolarmış bu. Biz Türk lirasından yirmi iki lira veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Basacağım ve gelecek Robux'um. altmış beş lira iki kuruş herhalde. Basıyorum arkadaşlar. Ama Orhan Tunçer'e benzemeyelim şimdi. Basalım direkt. Basalım ki Orhan Tunçer hani yapıyordu ya. Kutu. Orhan Tunçer gibi yapmayız, yapmayız yani biz. Öyle yani dolandırıcılık yapmayız. Vakitlerini almayız insanların. Hemen sadece seksen Robux alma çekiyorum. Kalbim duracak abi ya. Bazen hani bug oluyor gelmiyor ya. Çok korkuyorum. Param boşa gider diye Roblox'a. Ama Roblox. Vallahi bak onları kaldırma Roblox. Hemen basalım arkadaşlar ve alalım Robux'umuzu. seksen yedi Robux'um olacak. Çünkü benim yedi Robux'um var ya. seksen yedi Robux'um olacak. Basıyorum. Hadi bismillah. İşleniyor diyor. Bunun ne olduğunu bilmediğim için şimdi değile basacağım. Ne oldu? Oka bastım. Gelir birazdan. Geliyorum, gelmiyor. Hadi oğlum bir Robux'um gelsin. Kendiliğinden gelsin. kırk üç liram kalmış. Aha geldi. Ama seksen yedi Robux. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi seksen yedi Robux'umu aldım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.